Hayrola, ne bu halin Şebnem Gürsoy? Yoksa Selim telefonlarına mı cevap vermiyor? Aa, hadi ama yapma böyle. Bak beni de bunalıma soktun.
İyi de ne yapayım teyze hoş ya. Yaşam sevincim bana kadardı zaten. Onun da dibini sıyırıyorum şu anda.
İyi de canım, Almila'nın gitmesine hepimiz üzüldük. Ama ona git diyen olmadı ki. Onun kararı.
Ama biz ayrılmaz, muhteşem bir üçlüydük. İzmir çıkışlı, boyoz, yumurta, çay gibiydik. Daha bir ay geçmeden iki kişi kaldık. Yakında ben de pes ederim zaten.
Sen, sen pes edeceksin. Senin yapamayacağın, başaramayacağın iş yok Şebnem Gürsoy. Gerçi ikinci gün o işe gitmezsin, o ayrı. Sana burnunun dikine gitme diyeceğim ama senin oradan döndüğün yok zaten. Yoksa gönüllerin şampiyonusun Şebnem Gürsoy.
Evet ya, bu nedir canım? Allah Allah. Şebnem ayakları üstünde duracak, o Almila geri gelecek, o kainatta başarı silsilelerine devam edecek. Benim adım Şebnem Gürsoy. Ben bu oyunu bozarım.
Bozarsın Tatar Şebnem. Ama şimdi sakin ol. Şu önce siz Almila'yı ikna edin, gerisini bana bırakın.
Nasıl?
Şöyle gel. Alo. Serdar Bey, iyi akşamlar. Sizi bu saatte rahatsız ediyorum. Ne olur kusura bakmayın. Sizden bir ricam olacaktı. Ne demek Emir, lütfen. Sadece bir rica. Ee, sizin yoga merkeziniz için bir hoca önerecektim. Evet, e, kendisine bizzat kefilim. Tabii siz de uygun görürseniz. Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Adı Almila Peker, şu anda İzmir'de. Ama çok yakında İstanbul'a dönecek. Artık ayrıntıları yüz yüze konuşursunuz. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ya! Teyze sen harika bir kadınsın ya. Ben bunu hemen Almila'ya söyleyeceğim, dur. Ay telefonum nerede be? Hah. Ay dur, heyecanlandım. Gerçekten şu telefon operatörlerinin hassizliğine bir çözüm bulunmalı gerçekten.
Ne oldu?
Hayır yani. Koskoca Şebnem Gürsoy telefon açtığı zaman aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor sesini duymamalı canım. Hayret bir şey. Devlet buna bir çözüm bulsun ya. Ama ben ne yaparım? Almila'nın evini ararım. Ah, iyi akşamlar. Ee, orası Almila'ların malikanesi mi acaba? Ha, şey ben Şebnem, Almila'nın İstanbul'dan arkadaşı. Hani şu kaçak gelinlerden en tatlı olanı. <laughs> Almila'yı alabilir miyim?
Altı ay mı? Ha, anlıyorum. E, tamam, iyi akşamlar. Öp.
Ne olmuş Şebnem?
Teyzoş.
Hı hı.
Almila kendini yogaya vermiş, inzivaya çekilmiş. Dış dünyayla bütün ilişkisini kesmiş. Annesi diyor ki en son böyle olduğunda altı ay sürmüştü.
Altı ay.